Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar, geçtiğimiz hafta A B D enflasyon verileri beklentinin altında kaldı. Bu da ister istemez tabii önümüzdeki, e, Temmuz toplantısında Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz artış beklentisi, olasılığını sorgulanmasını, açıkçası beklentisinin sorgulanmasına sebep oldu. E, şu aşamada tabii Fed üyeleri her ne kadar <clears throat> iki adet faiz artışı, e, sonrası faiz artırım döngüsünün sonuna gelineceğini açıklıyor olsa da birazcık beklentiyi yönetmek adına olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz. E, önümüzdeki süreç biraz daha artık, e, kripto paralar için daha olumlu, daha yükselişi destekleyen bir süreç olacak diyebiliriz. Bu hafta Matic, X L M ve Ripple en iyi perform eden coinler oldu. Bitcoin otuz nokta iki K seviyesinde fiyatlanıyor. Önümüzdeki hafta ise Avrupa Birliği tarafında enflasyon ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Market cap'e baktığımızda arkadaşlar geçen senenin üzerindeyiz. E, haftalık bazda baktığımızda ise yaklaşık otuz milyar dolarlık bir artış söz konusu. Kurumsal yatırımcı girişlerine baktığımızda üç haftadır giriş ciddi anlamda göze çarpıyor. Bu hafta yaklaşık yüz otuz altı milyar dola-, milyon dolarlık bir giriş var. Bunun yüz otuz iki nokta sekizi Bitcoin tarafında, iki nokta dokuzu ise Ethereum tarafında. Arz tarafına baktığımızda arzın azalttığını ve fiyatı yukarı yönlü desteklediğini görebiliyoruz. Talep tarafında ise elli yedi seviyesindeyiz arkadaşlar. Opsiyon dağılımına baktığımızda, daha doğrusu opsiyon hacimlerine baktığımızda ise geçtiğimiz haftaya göre, e, nispeten bir azal, azalma söz konusu. O göze çarpıyor. Dağılım olarak baktığımızda ise arkadaşlar kolların biraz daha baskın olduğunu ama olası bir yirmi sekiz bin beş yüz seviyesine doğru hareketin ise gerçek, gerçekleşme ihtimali olduğunu görmekteyiz. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.